Arıyor.
Zeynep, hiçbir şey hissettirme, bırak her şeye itaat ettiğini düşünsün.
Bu dünyada beni de seven biri var Zeynep. Sevgilerin en safı, en masumu, en temizi. Sen, sen çok güzel bir annesin.
Ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Çok iyi bir çocuk yetiştirmişsin. Kalbi o kadar iyi ki, o kadar merhametli ki benim gibi bir adama bile yardım etti. O yüzden ben de sana yardım edeceğim. Beni iyi dinle. Sirkeci Garı'na git. Seni bankoda bir görevli karşılayacak. Sana bir fiş verecek. O fişi emanet kasada okutacaksın. Açılan kasadan kartı al. Bundan sonraki talimatlar o kasada yazıyor. Ha Zeynep, o elindeki telefonu da at. Artık bir işe yaramayacak.
Geçti mi kafanın ağrısı?
Geçti çocuk. Geçti.
Geçtiyse beni anneme götür.
Eğer beni üzmezlerse sana söz veriyorum. Bugün anneni göreceksin. Anlaştık mı? Alo.
Az kaldı Zeynep. Çok az kaldı. Alo müdürüm.
Söyle Adalı.
Zeynep Veli'nin verdiği mekana giriş yaptı.
Veli, Veli orada mı?
Yok, o daha gelmez müdürüm. Buralardadır, izliyordur ama bekleyecek. Herhangi bir sorun olmadığına inandığı zaman da mekana giriş yapacak. Ben şimdi konumu atacağım sana.
Bana bak Adalı. Sakın bir delilik yapmaya kalkma. Anlaşıldı mı? Veli'yi sağ istiyorum. O yaptıklarının hesabını adalet önünde verecek.
Yok müdürüm, onun yargılamasını ben yaptım. Cezasını da bugün ben veriyorum.
Öldürecek. Manyak öldürecek Veli'yi. Adem.
Müdürüm.
Hadi çabuk. Karaköy'e gidiyorsunuz derhal. Şimdi size konumu atacağım. Çocuklarla hemen paylaşırsınız. Hadi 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 hadi. Ha Adem gel gel gel.
Buyurun müdürüm.
Bana bak. Kadir'e mukayyet ol. Yalnız başına bir iş yapmasın. Bir delilik yapmasın. Ona mukayyet ol çabuk. Hadi. Hadi.
Kerem'in vurulmasının tek sebebi sensin. Suçu başkasında arama.
Kendini ne kadar kolay aklıyorsun sen böyle.
Hapisten videoyu almak için çıkarmadın mı sen onu? Sen de öyle çok masum değilsin bence. Ama ne oldu? Yakup seni öldürüyordu, Kerem seni kurtardı. Öyledir o. Etrafındakileri kendinden çok düşünür. Canını tehlikeye atmaktan hiç çekinmez.
Senin gibiler de onu sırtından vurur değil mi?
Sen ne biliyorsun benim hakkımda ya? Ha? Nerede büyüdüğümü, nasıl büyüdüğümü nereden bileceksin? Kolay tabii oradan öyle konuşmak. Alarmlı sistemler, güvenlikli evler. Kapını istemeden kilitleyen şoförler. Eğlenirken bile korumaların var senin. Hep huzurlusun ya. Hep güvenliktesin. Sen benim yaşadığım mahallede bir dakika bile duramazsın Cemre. Oradan konuşmak kolay tabii.
N- nasihatlerin bittiyse
Ben senin için vakit kaybıyım değil mi? Bir an önce alacağını alıp gitmek istiyorsun. Ama önce ben bir şeyler isteyeceğim.
ne istiyorsun?
Senin yaşadığın hayatın birazını. Tabii onun için de...
Para.
Tabii.
Önce videoyu göreyim.
Önce para.
Sen bilirsin.
Bak, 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 bak. Yaklaşsana.
Demir.
Abi!
Neyin peşinde olacak başka? Sildim Belma. Artık video diye bir şey yok hayatımızda. Bir tek şu Kerem denen herif kaldı. Onu da aldığı yere öldürecek zaten.
Abi.
Sizin ne işiniz var lan burada?
Abi müdürüm gönderdi.
Oğlum ben ona haber vereceğim dedim. Ben ona haber vereceğim dedim. Sizin ne işiniz var burada? Niye geldiniz lan?
Abi Galip Tunç değil mi o?
Galip burada senin ne işin var? Kadir sana burada olmaman gerektiğini söylemedi mi?
Evet söyledi ama ben Aylin'le konuştum.
Aylin'le mi konuştun?
Evet, üçüncü mekana girdiğimde telefonla konuştum. Veli bana verecekmiş Aylin'i. Aylin bunu kendi söyledi.
Ya Galip sen ne yaptın? Senin şu an burada olmaman gerekiyor. Olduğun yerde durman gerekiyordu. Gelmeyecektin. Mahvettin her şeyi.
Tamam o zaman. Yürü gidelim. Yürü.
Tamam.
Bir gün benim kaybettiklerime sen sahip olacaksın. İşte o zaman ben eksilteceğim seni. Duydun mu beni? Sana söz veriyorum. Seni bütün zaaflarından paramparça edeceğim. Kadir! Kadir!
Baktığın her yüzde ben varım Adalı. Benim öfkem var. Benim kaybettiklerim var.
Aç, aç burayı! Aç burayı, boşalt! Polis! Sıkarım! Beyler acımam! Acımam, sıkarım! Polis! Acımam! Hadi! Haydi!
Ben varım Adalı. Bir zamanlar kardeşin olan Veli Cevher. Sen kur oyununu. Sen ver sözünü. Ben nasıl olsa o sözü yediririm sana.
Abi kimsede silah yok.
Sana silahsız birini vurdurmak istiyor.
Hadi sık. Hadi sık. Yapamazsın. Yapamaz. Merhametin yaptırmaz sana. Biri ölecek. Gelmezsen biri ölecek. Senin yapamadığını ben yapacağım. Silahsız birini öldüreceğim.
Veli kızımı bırak. Bizim derdimiz kızımı bırak! Ben çaldım senin paranı, bırak kızım.
Parayı alınca kızını vereceğim dedin.
Doğru. Öyle söylemiştim. Sözümü tutacaktım biliyor musun? Ama siz, siz sözünüzü tutmadınız. Kadir'le birlikte hareket ettiniz.
Oyun oynamayı bırak artık. Kızımı ver.
Kızını almanın tek bir yolu var. Galip'i öldür, kızını al.
Zeynep oyun oynuyor seninle. Sakın!
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
Niye? Kadir'i mi bekliyorsun? Kadir'in bu kapıdan içeri girip sizi kurtaracağını mı düşünüyorsun? Ben sana söyleyeyim. Kadir gelmeyecek.
Kızını kurtarmanın başka yolu yok. Ya Galip ölür, ya kızını unutursun.
Zeynep inanma. Oyun oynuyor seninle Zeynep!
Hadi. Tam kafasına nişan al.
Sakın Zeynep. Saçma sapan bir şey yapma. Görmüyor musun? Oyun oynuyor bizle, oyun!
Hadi sık, öldür şunu.
Kandırıyor seni!
Öldüremem. Galip'i öldüremem. Ama seni öldürürüm. Seni öldürürüm.
Eğer bana ateş edersen sizi yaşatmazlar. Çok uzun zamandır hiç kimseye inanmıyordum biliyor musun? Herkesten şüphe etmiştim ama sana inandım. Beni seçtiğini söylediğinde sana inandım. Ama sen beni sattın.
Veli! Senin derdin benimle lan! Kızımı da karımı da bırak!
Biraz sabırlı olursan o konuları konuşacağız seninle.
Paranı ben çaldım lan! Ben çaldım paranı, gel benden al!
Gel buraya. Tut şunu. Tut şunu. Seni bırakıp kaçtı. Aileni, kızını bırakıp kaçtı. Böyle bir adamı mı koruyorsun ha? Onu öldürmekten mi korkuyorsun? Nefret ediyorsun değil mi? Hissedebiliyorum. Ondan nefret ediyorsun.
Ne olur dur yapma yapma. Ne olur bırak yapma. Yapma.
Beni duyuyor musun?
Duyuyorum abi.
Ben söylediğimde kızı öldür.
Hayır. Hayır ne olur ne olur yapmayın ne olur.
O zaman sen yapacaksın.
Zeynep sık bana! Sık! Kızımızı öldürecekler Zeynep, vur!
O zaman sen yapacaksın. Galip'i öldür, kızını kurtar.
Vur beni Zeynep. Vur! Vur beni! Vur! Vur beni Zeynep! Öldür beni Zeynep!
Galip ölürse kızını alırsın. Hadi öldürelim onu. Ha?
Hayır ne olursun yapma. Hayır ne olur yapma.
Bugüne kadar hep tek başıma suç işledim. Ama şimdi beraber yapalım. Aynı suça ortak olalım. Sana yardım edeceğim. Parmağının üstüne hafifçe basacağım.
Yapma.
Beni affet Zeynep. Kızım bunu sevdiğimi söyle olur mu? Beni hatırlasın.
Ben hala ayaktayım. Yıkamadınız.